Valla genellikle uyulmuyor. Trafik kurallarına uyulmuyor. Yani mesele şöyle, yani bu hat içi arabalar var ya, olur olmaz her yerde duruyor. Yani durakların ötesinde de duruyor. Artı sinyal bile vermiyor. Ben bile bazen arabadan neredeyse kafa kafaya yahut arkadan vurmaya karşılaşıyorum. Yani böyle bir durum yaşanıyor. Bunu yine yerel yönetimler, trafik kuralları, bir de insanlarımızın kültürü. Temel olarak kültür çözer.
Allah, ben her gün minibüse gelen giden bir insanım. Şoförler trafiğe sıfır. Vallahi billahi sıfır. Hatta geçen sefer kaza yaptık. Abla. Sağına soluna bakmıyor. Geçen gün bir tanesini Luna Park'a gidiyordum. Adam ehliyetini unutmuş evde, başka minibüsçü getirdi. Abla hani bunlarla nasıl biz canımızı taşıyalım? Ölmüyor böyle.
Kesinlikle uymuyorlar. Geldi nasıl gelmedi? İki sefer, üç sefer kaza geçirdim. Yani çok dikkatsiz sürücüler. Bir de batı gibi değil. Burada hemen durduğun gibi arkadan kornayı basıyorlar. Batıda sabırlıdır insanlar, doğuda sabırsız. Bilmiyorum niye ama çok sabırsız. Gergin. Mesela bugün burada durayım, bir saniye durayım, hemen arkamdan tak kornayı basıyorlar. Yani git hareket et diyorlar. Ama batıda öyle bir şey yok. Ben batıda da sürmüşüm araç, burada da sürmüşüm. Arada çok fark var yani. Bu sorun bilmiyorum ki nasıl çözülür işte. Bence çözülmez. Bilmiyorum. Valla bence çözülmez yani.
Yok abla, nasıl uymuyorlar? Adam basıyor, insanların canını içe sayıyorlar abla. Bak çocuklar ne yapsın? Birisini düşesine dolmuşçular. Bunu yapan hepsi dolmuşçulardır abla. Baştakidir abla. Yanıncı olsun.
Bağlar kısmında ona bir şey diyemeyiz. Ama bu taraflarda uyuyorlar. Ya yok, problem şudur. Caddelerimiz yetersiz. Caddeleri görüyorsun. İki araba mesela yan yana duramıyor. Bağlardaki adam asfaltın üzerine bırakıyor. Trafik yok, bir şey yok. Kimse uğraşmıyor. Nasıl çözülebilir? Tek yön olması lazım. Bak mesela şeyin nereden diyeyim? Bağlar dört yoldan Atatürk Lisesi'ne kadar tek yöndür. Yani gene sağ solu araba bırakıyorlar ama o kadar şey değil. Sıkıntılı değil. Ya Diyarbakır daha kaldırmıyor. Kaldırmıyor, kaldırmıyor. Ben sana diyeyim. Bu sene gene iyi. Gelecek sene bir daha gelin, Allah kaza bela vermezse siz gelin görün. Kaldırmıyor. Ha. Diyarbakır daha kaldırmıyor. Trafiği kaldırmıyor. Heh, kaldırmıyor. Ha, tabii tabii. Dicle kent tarafları git bak adamlar ne biçim cadde yapmışlar. Bunun üç mislisini yapmış. Gidin Konya'dan görün. 5 tane araba yan yana gidiyor benim. 5 tane araba.
Fena değil yani, iyi, normal. Ya kimisi yani dikkatli yürüyor, kimisi alıp başını gidiyor yani öyle. Ben yaşamadım ama yaşayanlar bayağı oluyor yani.
Bence uymuyor. 2-3 gün önce trafik ışıklarına uymadığı için ya da durakta, yanlış durakta, yani durak öncesi ya da sonrasında yolcu indirme ve bindirme yaptığı için zabıta tarafından uyarıldı ama bu pek hoşuna gitmedi. Valla bunun çözümü halkta değil bence. Bana göre değil. Çünkü halk nereye kadar hani şey yapabilir, müdahalede bulunabilir. Bunun en birinci kaynağı belediye.
Yani öncelikle valimizin, daha sonra da işte Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı çalışmalarla. Bence kurallara uymama en birinci sebep bu. Çünkü kurallara en tepeden en aşağıya doğru gider. Çünkü mesela adama soruyorsun, diyor ki o uyumuyor, ben niye uyuyayım? Hemen kendini o şekilde savunmaya geçiyor. Yani bu sadece trafikle ilgili değil, daha birçok konuyla ilgili de mesela böyle bir savunmaya geçebiliyor herkes.
Vallahi hiç kimse uyumuyor. Yani zaten insanlar çoğaldığı için araba alımları da çoğalmış. Her bir evde kaç araba var ve artık trafik bir şey olmuş yani. Bir yoğunlaşmış. Evet. Yani sorumsuzluk falan da oluyor tabii. Hem devlet tarafında hem insanlar tarafında. Bu sorunlar düzenli bir sistemle olur mesela, çözülür. Daha iyi bir devletle, daha iyi bir insan ahlakıyla çözülür mesela. Yani değil şoförler tek, yani her birey, her şeyi kavrayabilen bireyler gerginleşmiş yani. Hem ekonomiden dolayı hem devletten dolayı veya sistem ve ahlaktan dolayı insanlar çok gerginleşmiş mesela.
Hiçbiri uyumuyor bacı. Biz dahil ha, ben de şoförüm, ben de uyumuyorum. <laughs> Mesela parti kullanıyoruz. Öyle alışmışız. Çocukluğumuzdan beri öyle alışmışız. Yaratıyor tabii, illa ki dikkat, trafik kurallarına riayet etmek lazım. Kurallara uymak lazım. Vatandaşın geçişini şey etmek lazım. Temeli cahillikten geliyor. <laughs> Neden geliyor? <laughs> Bir eğitim şart. <laughs> Eğitim.
Yani %1 bile uyan yok. Her şey keyfi muameledir. Dağ kanunu var. Ez Kürdüm, welatê ama maalesef düzgün bir şey yok. Vallah ma ana tibi ez profesörü ve meseleme o kanuna trafik evçik. Yani ev millet, ev ahlak, ev danisteni perçeneviye. Ya ev meci perçeneviye. Yani bu insanın ki tişki zanı ve gerek havli sosyal yapı perçeve, dengayı bir fikrandın, dünya zanı ve xwe zanı ve ez qasî heqê te zanibim, ez heqê xwe jî zanibim. Zanı ew ahlakê me duya aliyat kemalî me de heye. Ha çözüm bu. Yani ben devlete beklemiyorum. Zaten olmasını istemiyor. Yani ne kadar kötü bir şey varsa olmasını istiyor. Gelen yönetimler de özellikle mesela başta belediye olmak üzere hiçbir şey yaptıkları bir şey yok. Yani her şey kendiliğinden yürüyor. Rant dünyasıdır, çıkar dünyasıdır. Kimler nerede ne koparıyorsa. Şu anda trafikte yapılan bazı, çok affedersiniz, yanlış harekete bile kurnazlık diye geçiniyor yani. Abi ben başardım yani, bak bunu ters solladı veya bunun yerini kaptım gibi beyin olduktan sonra her şey olur yani. Yani uzun süre bir yönetim, bir belediye, eğitim, yani geniş sık sık yapılacak halkla görüşmelerde bunlar bir nevi yavaş yavaş belki çözülebilir. Ama maalesef yok.